Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Okan. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız. Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim, Akinator şöyle bir oyun. Biz aklımızdan birini tutacağız. O da bilmeye çalışacak. Şuna ya. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Kimi tutalım? Ne diyor bu ya? Oyun. Hayır sağ ol. Şimdi başlayalım. Kimi tutalım? Kimi tutalım? Kimi tutalım? Kimi tutalım? Hakan Şükür tutalım. Evet. Bir futboldan başlayalım. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Tabii ki de bayan değil. Türk mü? Evet, Türk. 30 yaşından büyük mü? Şu an evet. Şarkıcı mı? Hayır. Hiçbir filmde oynamış mı? Hayır. Ülkeyi yönetti mi? Ya başbakan ya. Yok, yönetme. Hakan. Evet. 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 Yok. Deli Hado. Yok. Evet abi. Forvet oyuncusu mu? Evet. Evli ya da nişanlı mı? Evet. Tamam abi, bildi. Bu saatten sonra kim bilemez ki? Bildi bildi. Evet. Hakan Şükür futbolcu. Evet. Doğru. Bu karakterin AK ödülünü zaten aldın. He. Doğru, ben bunu tutmuştum ya. Başka bir şey tutalım. Ne tutalım? Bir filmden ya da çizgi filmden tutalım. Tom'u tutalım. Tom ve Jerry'den Tom'u tutalım. Evet. Şimdi karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin 40 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Bazen şarkı söylüyorum. YouTube'da hayır. Dizide oynadı mı? Dizi denemez de çizgi filmde oynadı. Türk mü? Hayır. Abi herhalde değil dedik ona. Hayır diyecektik. Abi yine herhalde değil. Tamam, bir çizgi. Evet. Bir hayvan mı? Evet. Bir kedi. Hayır. Hayır, Gumball'la bir alakası yok. Hayır. Ha evet bu. Tom. Hayır yok. Karısı öldü mü? Karısı yok. Bir kedi mi? Evet. İsmi 4 mı? Yok, Tom 3 ya. Ezeli bir düşmanı var mı? Var. Karakteriniz mi? Evet. Bildi mi acaba? Bildi be.
Evet. Şimdi neyi tutalım? Patrick tutalım. Patrick. Patrick. Güzel. Tombul. Deniz yıldızı. Hayır. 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 Saçı var mı? Kel o ya. Onun saçı varsa da dik kafa. Hayvan mı? Hayvan. Hayvan demeyelim de bitki. Evet. Uzaydan düşmüş bir bitki. Patrick hayır. Savaşır mı? Bilmiyorum. Belki savaşır. Çizgi film karakteri mi? Evet. Petri yok. Yeşil renkli. Hayır. Donu yeşil. Karakteriniz hayır. Manna. Hayır. Karakter başka yok. Mavi renkli. Hayır. YouTuber mı? Hayır. Kahverengi saç mı? Saçı yok ki. Sarı mı? Sarı da değil. Öpüşme sahnesi var mı? Yok. Suda mı yaşamak? Evet. Türkiye'ye geldi mi bilmiyorum. Ha. Pembe karakter mi? Hayır, pembe renk. Tamam abi bildi ya. Bak. Patrick Star. Sünger Bob. Sugare Pants. Kara pantolon. Karakteri. Bildi ya. Şimdi Darwin'i tutalım. Darwin. Gumball değil de Darwin. Tutalım şu Darwin'i. Karakterin gerçeği hayır. Karakterin bir evet. Bir balık. Evet var. Mavi rengi hayır. İyi üçlük atar mı? Üçlük ne ya? Turuncu mu? Evet. Pençeleri var. Hayır. Bildim. Tamam bildi. Darwin Watterson. Gumball'ın harika dünyası karakteri. Bildi ya. Şimdi de Igby'yi tutalım. Igby. Igby. Evet, bir hayvan mı? Evet, bir rakun. Evet. Evet. Herhalde dedim. Evet. Karakterin Türk Hava Yolları da bilgisi var mı? Evet. Güneşi Beklerken dizisinden mi? Evet. Bir çizgi filmden mi? Hayır. L harfi geçiyor mu? Evet. Kahverengi mi? Biz kimi tuttuk ya? Ha evet. Ş. Hayır. Uzun bacakları var mı? Uzun denemez ama herhalde diyelim biz buna. Bir köpek mi? Hayır. Karakterin memleketi İstanbul mu? İstanbul. Ha, Regular Show. Evet. Heykeli var mı? Yok. Bildi abim. Bildim. Kesin bildim.
İgbi. Bildim. Evet. 5 dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi bir YouTuber tutalım. YouTuber. Kimi tutabiliriz? Kimi tutabiliriz? Kimi tutabiliriz? Burak abi tutalım. Burak Şahin abi. Evet. Karakterin şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. O bir insan. Dövüşüyor mu? Bilmiyorum. Belki dövüşüyor, bilmiyorum. Karakterin Burak. Hayır. Geçme. Saçı var mı? Saçı var. Çizgi film mi? Hayır. Türk mü? Evet. Bir dizide oynadı mı? Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Karakterin YouTube sayesinde memnun oldu. Evet. Yok. 5 harf. Evet. Yok. TRT'den mi? Hayır. B evet. Gözlük takım evet. 1000 yaşından büyük mü? Hayır. Evet. Bildi. Bildi abi. Bildi. Burak Şahin YouTuber. Bildi abi, evet. Nereden bildin ya? Ha doğru, ben bunu tutmuştum. Doğru ya. Hadi ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bitirelim. Çünkü çok fazla tutunca video atılmıyor. Bu yüzden bu videoyu bitireceğim. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Ayrıca size bir duyuru söyleyeceğim. Kit Savaşçıları adlı bir kanal var. O kanalda abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.